Şu bakanlar turunu bir getirelim yönetmenim ortaya. Gürkan söz istediniz.
Evet.
Gürkan Acır. Önce Mehmet Özhaseki, ardından Mehmet Şimşek, son dönemin en çok konuşulan bakanı, Hazine ve Maliye, ardından da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'yla peş peşe görüşmeler.
Evet.
Ne anlama geliyor?
Şimdi şöyle, Ekrem İmamoğlu dün itibariyle artık İstanbul'a odaklandı. Dün çantasını aldı ve İstanbul'a odaklandı. Bakın bunu ben söylemiyorum. Bakanları yaptığı ziyaretteki tweetinde şöyle diyor.
Hı hı.
Sayın bakanları ziyaret ettim. Bakanlarımızla İstanbul'u ilgilendiren konularda bilgi paylaşımı yaptık diyor. Bakın, İstanbul'u ilgilendiren. Peki nedir İstanbul'u ilgilendiren? İki önemli başlık. Bir tanesi kentsel dönüşüm, öbürü altyapı.
Ulaşım.
İşte Ulaştırma Bakanlığı'nın içerisinde, altyapının içerisinde onu da dahil ederek söylüyorum. İki önemli başlık olarak kentsel dönüşüm çok önemli bir başlık. Bir diğer başlık da altyapı. Bu ikisinin de bakanlığı neresi? Birisi Ulaştırma Altyapı Bakanlığı, birisi Çevre Şehircilik Bakanlığı, Mehmet Özhaseki'nin bakanlığı. Her ikisine de ziyarete gidiyor. Ve İmamoğlu önümüzdeki dönemde İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerindeki kampanyanın bu ikisi üzerinden döneceğini biliyor. Yani İBB seçimleri tamamen altyapı ve kentsel dönüşüm üzerine oylanacak. Ekrem İmamoğlu'nda da bu bilgi var.
Hı. Şimdi altyapı, kentsel dönüşüm.
Bir de İmamoğlu'nun
Her ikisi de ne gerektiriyor? Finansman.
para. Onun içinde Mehmet Şimşek.
Yani aslında üç önemli kilit isim Özhaseki, Mehmet Şimşek ve yeni Altyapı Bakanımızın adı, evet,
O üçünü de ziyaret etmiş. O Altyapı ve Ulaştırma Bakanı Adil Bey.
Uraloğlu.
Adil Uraloğlu. Henüz ismine alışamadık,
Uraloğlu, evet. Evet.
Adil değil.
Alışamadım. Evet.
affetsin bizi.
Çoğunu
Ondan sonra
Sayın Uraloğlu'yla üçüyle iyi ilişkiler
bilmiyoruz zaten.
evet, geliştirerek yola çıkıyor.
geliştirerek yola çıkıyor.
Bunun bir sebebi daha var. Bir sebebi de şu. Şimdi biz hep Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını konuşuyoruz.
Abdülkadir Uraloğlu.
Aa, özür dilerim. Kendisinden de özür diliyoruz.
Evet.
Biz hep Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını konuşuyoruz. İmamoğlu'nu konuşuyoruz. Ama bir de karşısına kim çıkacak? İmamoğlu'nun AK Parti'den Cumhur İttifakı'nı temsilen karşısına kim çıkacak? Bu arada Murat Kurum en iddialı isim.
Murat Kurum en iddialı isim.
Murat Kurum nereden geliyor? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda.
Murat Kurum ısrarla ne söylüyor?
İstanbul'da kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm diyor. Ha, şimdi formül oturuyor mu yerli yerine?
Evet.
Demek ki Murat Kurum'u kendisine şey yapmış. Bu arada haksızlık olmasın, Murat Kurum kadar güçlü olmasa bile bizim kulağımıza gelen isimlerde Tevfik Göksu'nun da isminin geçtiğini, kendi istememesine rağmen Fahrettin Koca'nın da isminin hep dolandığını söyleyelim.
Ama şu anda en iddialı isim Murat Kurum.
Ama şu anda en güçlü isim, en iddialı isim Murat Kurum. Bir kere bunun altını çizelim. Şimdi İmamoğlu buna karşı hem kentsel dönüşüm hem de altyapı için hazırlıklarına başladı diyor. Şimdi Ferhat Bey bir iletişimci, çok da iyi biliyor bu konuları. Şunda bana hak verecektir. Şimdi Ekrem İmamoğlu gibi siyasi konuşmaları bolca yapan bir belediye başkanı şu propagandayı yapar. Bana Randevu bile vermiyorlar kardeşim. Benim elimi ayağımı kilitlediler. Bana para da vermiyorlar, randevu da vermiyorların ortadan kaldırmak için AK Partili bakanlar şu anda randevuları verdi. Fotoğrafları da koydular. Kardeşim biz görüştük. Para istiyorsa para da vereceğiz. Öyle bir sorun yok. Elinden bu propagandayı almak için siz...
Ben tersten yorumluyorum.
1600 gün boyunca belediye başkanıydı.
Hı?
1600 gün boyunca bir randevu talebi oldu da ret mi aldı?
Cumhurbaşkanından 6 kez oldu. 6 kez alamadı.
6 kez değil.
Adayken de
Kaç kere?
Cumhurbaşkanından 30 kez randevu istedim, vermedi.
30 kez mi? Ha? Öyle mi? Ben <laughs>
Ekrem Bey'in daha geçtiğimiz,
ilgili bakandan isteyebilir ya.
kendi beyanım. Kendi beyanım.
İlgili bakanlıktan isteyebilir.
evet, kendi beyan Ekrem Bey 30 kez.
Tabii.
İlgili bakanlıktan isteyebilir.
Yani bu arada Sayın Cumhurbaşkanı mesela Mansur Yavaş'a verdi.
Cumhurbaşkanı adayken de randevu vermişti bu arada.
Mansur Yavaş'a verdi. Mansur Yavaş'ı kabul etti.
Dikkat, adayken, İBB adayıyken randevu istenmişti. Sayın Erdoğan külliyede kabul etmişti kendisi.
Ama adayken ama.
Daha adayken seçilmemiş.
Adayken de vermişti.
Adayken o.
Bir nezaket
Bir dakika.
Neticede
Şimdi bak, doğruya doğru yanlışa yanlış diye konuşacak mıyız?
ziyaretiydi ama
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu istedi, defalarca istedi. Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'u yöneten belediye başkanını kabul etmedi. Bu siyasi bir tercihtir. Bunun böyle olduğunu söylemek de herhalde.
yani AK Partili belediye başkanları da her istediğinde Sayın Erdoğan'la görüşmüyor. İlgili bakanlık
Ama
Ya
kimse onunla
İstanbul
Ferhat Bey,
görüşüyor.
Türkiye'nin kalbi Ferhat Bey.
İstanbul Büyükşehir Başkanı'ndan söz ediyoruz
Yani burada doğruya doğru
ya
ya.
yanlışa yanlış demek yani çok önemli
mesela çok çok bütçesi var. Çok
En
bizim için.
hükümetle bir dolu problemi var.
azından Ferhat Bey bak şunu söyle. Bak sana yakışır bak bu lafa etmek. <laughs> Cumhurbaşkanı eski bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olması hasebiyle sırf bu gerekçeyle bile vermelidir desem bak
Ya.
Bak, İstanbul'u yönetmek söz konusu olsa Sayın Erdoğan ona randevu verir.
bu sana yakışır bak.
Ama siz her konuşmanızda İstanbul'u yönetmek dışında Sayın Erdoğan'a ileri geri, aşağı yukarı ve neredeyse hakarete gidecek açıklamalarda bulunuyorsanız bu ülkenin de başındaki isim sizin öyle her istediğinizde ulaşabileceğiniz bir isim değil.
Ama
Ya.
İstanbul şimdi Türkiye'nin taşta taşı.
İşte 1600 gün olmuş. 1600 günde bakanlarla görüşmek yeni aklına gelmiş Sayın İmamoğlu'nun.
Hayır, daha önce de bakanlardan randevu istedi, vermediler.
Randevu istemiştir canım.
Kaç tanesinden istemiş versin, ilgili bakanlıklar anında açıklama yapar.
Şöyle ben hemen baktım. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu hiç birlikte poz verdiler mi diye baktım. Bir müsilajla ilgili sorundan dolayı bir koordinasyon toplantısına birlikte katılmışlar.
Evet, ben de katıldım o toplantıya Dolmabahçe'de.
Birlikte yürürken maskeler de var. 6 Haziran 2021'de birlikte bir etkinliğe katılmışlar.
Sayın Erdoğan 30 Büyükşehir Belediye Başkanı'nı külliyede kabul etti.
Ama ben böyle bir fotoğraf ilk kez hatırlıyorum.
Hatta
Ama onlar olur mu ya? Ama lütfen yani o şimdi Ferhat Bey yapmayın Allah aşkına.
koltuğunun kırıldığının ifade edildiği toplantı.
O bir
Sayın Erdoğan orada tüm 30 Büyükşehir Belediye Başkanı'nı külliyede kabul etti.
orada WhatsApp grubu kuruldu. WhatsApp'a kimse girmemiş bile.
WhatsApp grubu kuruldu.
Girmemiş bile WhatsApp'a.
Onun ötesinde şeyin altını çizelim. Ekrem İmamoğlu bugüne kadar Cumhurbaşkanlığından randevu alamadığı gibi bakanlarla da defalarca randevuları var. Ben de şimdi öğrendim. Randevu taleplerine de dönülmemiş.
Hangi bakanlıklar açıklasın, bakanlıklar da
Şimdi
Sordum.
kendisi
Şu an
ilgili cevabı verirler.
şimdi gelir, şimdi gelir.
evet aynen.
Şimdi bir tarafını almadan
Şimdi özetle ben şunu tamamlayabilir miyim sözümü?
Tabii tabii.
Şunu
Sağlıklı bir
cevap vermek
tamam.
süreç yoktu canım, onu kabul
çok doğru değil.
Efendim?
etme. Sağlıklı bir süreç yoktu.
Evet, baştan itibaren geldi mi?
Evet, cevabını veriyorum. Evet. 3 kez Murat Kurum'la bir araya gelmişler daha önce. Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı'yla. Deprem konusunda da buluşmuşlar. Deprem Konseyi kurulması konuşulmuş. Daha önce 3 kez Murat Kurum'la da bir araya
Demek ki veriliyormuş.
Ama altını bir çizelim.
gelmiş Ekrem İmamoğlu.
Afet Kurulu toplantısına Ekrem İmamoğlu davet edilmemişti.
Ekrem İmamoğlu ekibine teşekkür ediyorum.
Onun da altını çizelim. Biliyorsunuz Afet Koordinasyon toplantısı yapılmıştı İstanbul'da.
Evet, davet edilmemişti.
Oraya da Sayın İmamoğlu davet edilmemişti. Şimdi İmamoğlu özetle şunun altını çiziyor. Yani hedefini şöyle koymuş. İstanbul Büyükşehir dün itibariyle netleşti. İmamoğlu artık İstanbul'a doğru kendini kilitledi ve diğer siyasi çalışmalarını bir tarafa bırakıyor. Devam ederse de İstanbul'la paralel devam eder. İstanbul'a odaklanmış. İstanbul'da altyapı. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Kübra Hanım. İBB'nin reklamları çıkmaya başladı. Bakın reklamların ağırlıklı olarak kentsel dönüşüm.
Evet, hizmet.
Kentsel dönüşüm reklamları veriyorlar şu anda. Bütün medya kuruluşlarına eşit olarak dağıttıklarını biliyorum ben. Kentsel dönüşüm reklamlarını girmeye başladılar yoğun bir şekilde. Yani İmamoğlu'nun kampanyasının özünde kentsel dönüşüm oluşacak. Onun için kentsel dönüşüme vurgu yapan Murat Kurum karşısındayken böyle bir hedef koyuyor kendisine. AK Parti'de ince bir siyaset yapıyor. Bana göre, benim yorumum o. Benim yorumum olarak kalsın. Elindeki kozu almak için ya benle görüşmüyorlar, bana randevu vermiyorlar ifadesini Ekrem İmamoğlu'nun elinden alabilmek için al sana randevu, al sana fotoğraf dediler.
Peki. Ben de tersten bir yorum ortaya atıyorum. Diyorum ki Ekrem İmamoğlu yeniden seçilmek için İstanbul'da tüm partilerin oyuna talibim dedi. AK Parti seçmeniyle de iyi ilişkiler geliştirme hedefini dün bizzat dile getirmişti. Bana göre de tam aksine İmamoğlu AK Parti seçmenine bir el uzatmak üzere, bakın ben bakanlarla gidiyorum, İstanbul için yapıcı bir siyaset izliyorum izlenimi vermiş olabilir mi diyorum.
İstanbul İttifakı dedi.
Kime dönsem Barış Doster, Ferhat Bey'e de gelin Kemal Sunal.
Şimdi İstanbul'da 2019 yılında yenilenen seçimleri anımsadığımızda Ekrem İmamoğlu'nun Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeninden de çok ciddi oy aldığını ben söylemiyorum. Değerli meslektaşım Ferhat da söylemiyor. Matematik söylüyor. 13 binden 800 bine çıkmıştı. O 800 bin kimden gelmişti sevgili Kübra Par? Önemli bir bölümü de Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeninden gelmişti. İlk turda zaten İYİ Parti'nin oyunu almıştı. HDP'nin oyunu almıştı. Peki 13 bin üzerine gelen 790 bin nereden geldi?
AKP ve MHP'den.
Cumhur İttifakı'nın tabanından geldi.
Binali Bey'e oy verenlerden geldi.
Demek ki bunu matematik söylüyor. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Az evvel hepimizin burada ittifakla, oy birliğiyle saptadığı durum ne? 2023 yılında 100 yıllık bir cumhuriyette 7000 yıllık bir arada yaşama kültürü olan bir millet kültürü olan bir devlette bu zaten alkışlanacak değil, olmasa gerekendir bu. Bir belediye başkanıyla bakanların birlikte fotoğraf vermeleri haber değeri bile olmamalıdır normal şartlar altında. Olması gerekendir. 85 milyon nüfuslu bir ülkede ülkenin en büyük şehrinin belediye başkanının bakanlarla görüşmesinin haber değeri yoktur. Görüşememesinin haber değeri vardır. Yani Cumhur İttifakı'na oy verenler Ekrem İmamoğlu'nun düşmanı olmadığı gibi Ekrem İmamoğlu'na oy verenler de vatan haini değildir. Her ne kadar bizim kampanyalarımızda şimdi sevgili Ferhat benim dediklerime teyiden bakıyor hemen cep telefonundan biliyorum. Ben söyleyeyim.
Yok başka birisi bir şey yazmış.
Kafir, küfür, darbeci, sisi neleri dinledik biz?
Bizans.
Bizans, değil mi? Nelere muhatap oldu Millet İttifakı'na oy verenler? Şimdi o normali miydi? Hayır değildi. Ne hakaretler. Darbeci, terör destekçisi, Kandil'den talimat alıyorlar. Ya Sisi'ye oy vereceksiniz, efendim ya Berik'ine oy vereceksiniz. Şimdi bunlar normal miydi? Elinizi vicdanınıza koyun. Değildi. Dolayısıyla bu normaldir. Bu fotoğraf normaldir. Şimdi bunu da bir kenara koyalım. Ha dersin ki arkadaş taktik olabilir. İktidar da çok kutuplaşmanın kendisine yarar getirmediğinin farkında olabilir. Bilmiyorum ben, iktidara da yakın arkadaşlarım var burada. Ama bu normal fotoğraftır.
Yani sonuçta randevuyu isteyen ve bu görüşmeye giden ve bu fotoğrafları, bu tweetleri atan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kendisi.
Olması gereken budur.
Tabii.
Ekrem İmamoğlu'ndan böyle bir açılım hissettim ben işin
Gelmesi manidar.
Tabii.
açıkçası ki Ekrem İmamoğlu ilk yerel seçimde nasıl kazanmıştı hatırlayalım. O zaman Ramazan'dı.
Tabii.
Elbette.
İftar sofralarına katılarak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hiçbir zaman kavga etmeyerek,
Normali odur. Tabii. Şimdi sevgili Ferhat'la anlaşmadığımız nokta şu.
Evet, evet.
açılımcı ve kucaklayıcı bir dille o zaman ilk seçimi almıştı.
Şimdi değerli meslektaşım Ferhat'la anlaşmadığımız nokta şu. Efendim iktidar kendisini eleştiriyor diyor, ona randevu, hayır, randevu vermek durumundadır. Ben hayatta iktidara oy vermedim.
İşte verilmiş.
Yok yok dedin ya.
Bakanlarla görüşmüş.
Yok yok şimdi bak.
Ya Cumhurbaşkanıyla her istediğinde görüşeceksin diye bir durum yok.
Ama bak İstanbul
Hiç
Yani ilgili
Büyükşehir'in
görüşmedi ya.
organizasyonlar yapılmış.
5 sene oldu hiç görüşmedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Türkiye'nin en büyük şehrinin belediye başkanı olması sebebiyle bir. Cumhurbaşkanı da eski bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu için iki. Ülkemiz bir deprem kuşağında olduğu için üç.
Kentsel dönüşüm bir belediyenin sınırını para, pul, bütçe, yetki anlamında çok çok aştığı için, bir ulusal mesele olduğu için 4. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın her istediğinde değil, canı sıkıldığında değil, kafası estiğinde değil ama hiç olmazsa 1600 gün boyunca birkaç kez Cumhurbaşkanı'yla görüşebilmesi gerekir. Şimdi bak, ben hayatta iktidara oy vermiş bir seçmen değilim. Ama benim canımdan, malımdan, namusumdan, ırzımdan, güvenliğimden gene iktidar sorumludur. Ya Barış Doster bize oy vermedi. Onu öldürebilirler. Bu bizim işimiz değil diyemez bir İçişleri Bakanı.
Demiyor zaten.
Ha, dememelidir de. Ama benzer lafları
Demiyor. Mesela bakın Defne'de %6 oy aldığı bir yer ve meclis üyesi dahi çıkaramamış Hatay'da. Bütün çalışmalarını eksiksiz bir şekilde devam ettiriyor. Bunun gibi çok örneği var.
normali odur. Bak bu lütuf değildir.
Ben normali budur. Oy vermiş veya vermemiş.
Bu bahşetmek değildir sevgili Ferhat.
Ben bahşetmiş demiyorum.
Bu zaten görevdir. Yani ne diyoruz bak, gene ayrı düşünüyoruz.
Bahşetmiş demiyorum. Yani
İzin ver bir lafımı bitireyim. Cumhurbaşkanı 1600 gün, sen hesaplamışsın ben hesaplamadım, boyunca defaten deprem yaşamış bir ülkede herhalde resmi nüfusu 16 milyon, etkin nüfusu 20 milyon olan bir büyükşehirin belediye başkanına, belediye başkanının söyleminden, siyasi ihtirasından, partisinden bağımsız herhalde randevu vermek durumundadır. Çünkü o konumu gereği hepimizin cumhurbaşkanıdır. Ve son olarak şunu ekleyeyim. Sen ben çok fazla hakkını gasp ettim, bağışla. O da şu. Şimdi az evvel ne dedi sevgili Gürkan Hacır? Altyapı dedi. Ne dedi değerli Kübra Par? Finansman dedi. Bütün bunlar sevgili Ferhat, bir büyükşehir belediye başkanının boyunu aşar. Gerekli altyapı için, yatırım için, finansman için neye ihtiyacı vardır belediye başkanının? Merkezi iktidarın desteğine. A partisi, B partisi demiyorum.
zaten merkezi iktidar destek olmuyor değil.
İstanbul'da depreme hazırlık için kaç milyar dolar gerekli? Kaç yüz bin konutun yıkılıp yeniden yapılması gerekli? Bu hangi parti yönetirse yönetsin. CHP, İYİ Parti, MHP ayırt etmek için söylüyorum sevgili Ferhat. Sen şimdi eminim bütçelere bakıyorsun. Bu
Yo, önümde veriler hocam ya, ben sizi kesmemek için girmiyorum ama siz sanki böyle hani ben bak çok baskın konuşuyorum, bir şey cevap veremedi gibi bir şey olmasın.
bir merkezi iktidarın, hayır, bu bir merkezi iktidarın işidir.
Saygıyla dinliyorum sadece.
Bir belediyenin işi değildir.
Eyvallah, ben de çok iyi biliyorum.
Ha, o yüzden de bakanların
Zaten onu yapıyor hocam. Bak şu an Ulaştırma Bakanlığı İstanbul'da kaç tane metro yapıyor?
Kaç kilometre metre yapmış?
Hemen verilere bak. Veriler senin önünde.
Var veriler bende.
Ha tamam. Bak şimdi söyle.
Şimdi söyleyeceğim.
Ha.
Hani destek olmuyor, engelleniyor. Mesela bütçeleri engelleniyor mu? Hepsini söyleyeceğim. Bunlar benim hani kağıda bakarak da söylemeden yapabileceğim şeyler.
Eminim ondan.
Çünkü yerel yönetimlerle çok yakından ilgileniyorum. Siz bitirin. Bana geçtiğinde ben anlatayım.
Ha. Son sözüm o. Yani bir merkezi hükümet arkadaş bak randevu talep etti ben de verdim diye övünmemelidir zaten. Görevidir o onun.
Bu arada bir kulis bilgisi aldım. Görüşmeler son derece samimi geçmiş.
Ne güzel.
Yapıcı bir ortamda pozitif görüşmelermiş. Bu kulisi de özel kulisi de paylaşmış olalım. Ekrem İmamoğlu'nun bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Uraloğlu ile yaptığı görüşmeler son derece yapıcı bir şekilde samimi bir ortamda geçmiş.
İşte özlenen tablo. Harika.
Özlenen tablo aynen.
Normali olması gereken.